Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümleri izlemek istiyorsanız sağ üstteki i butonundan ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler.
Araba, araba geldi. Aga buraya araba geldi. Hiç kıpırdamamam lazım. Buraya rushladı direkt çünkü. İnşallah sesimi almamıştır ya. Yeleğim de bir. Şu an alt katta adam. Tek lan bu. Geliyor, buraya geliyor. Bir altımda mı bir üstümde mi onu anlamadım tam. Burada. Ay kaçırdım ya. Aga be. Abi ayak sesi daha çıktı buradan. İşte şu an sıkıntı oldu abi. Bunun arkadaşları da üşüşecek buraya. Aa burada biri var. Lan nasıl ölmedi o? Ay çok kalabalık burası. Kit basıyor. Çatıda adam. Nice. Aa yakında biri geliyor. Çok güzel. Diğeri burada. Gel kanka. Bomba çekti. Smoke'lar çekti. Okey. Karşıya koşuyor. Oy çok vurdum. Canı az. Solda galiba. Dışarıda. Burada. Yat sen de. Ay üç kişi aldık. Ölün hemen abi. Hızlıca bir kit basalım. Aha bir tane daha var. O da uzakta. Bunların üçünü indirdik. O da sonuncu abi. M K'sı var adamın. Bir ağrı kesici hemen. Uy çok güzel oynadık lan. Şunu da alabilirsek çok iyi olur. Bu adamların arabasını görürsem kaçabilirim bile ya. Nereden M K sıktı o bana bilmiyorum. Hemen loot'u çekeceğim abi şuradan. Bu adamda M dört var. M dörde geçelim hızlıca. Aga o M K'lı nerede acaba ya? Benim burada bir tane daha nakım olacaktı. O adam nerede acaba? Aha gördüm M K'lıyı. Şurada adam. Bir tane yedi. Pikle lan. üç x'im var zaten. Bir daha yedi. Hadi oğlum düzgün pik at. Daha bug'ı var ya, sıkamıyorum adama. Bunu da indirsem çok güzel olacak. Bir de M K'sı var. Şu alttaki adamın bir hızlıca loot'una bakabilir miyim acaba da? Bakarız aslında ya. Bir smoke atıp bakabiliriz. Belki hani scope'u falan vardır, daha rahat vururum adamı. Aga şuraya hemen bir smoke attım. Uy A V M'si var. A V M'yi çekelim abi. Yanlış silah yerine çektim ya. Bu adamda da scope yok. Adam bakmıyor şu an abi. Gitmiş olabilir bu arada bu adam. Yeleğimi en azından iki yapsam çok iyi olacak şu anda. Bulamadık bir türlü. Bu adamların arabası burada, okey. Bunu alıp gidebiliriz. Birkaç daha ben lootlayayım burayı ya. Aga adam var mıdır? Lan! Ya abi ciddi olamazsınız. Ne yapıyorsunuz burada ama ya? Oğlum çok alakasız bir yer lan. Haritanın bir ucunda yani. İmkanı yok ya burada adam olmasının. Ya çok güzel, ne güzel adamlar almışken böyle ölmemeliydim. A V M'm de vardı. Sıfır puan. Aha. Bot dedi ki ben buradayım. Ama neredesin? Buradasın. Bu ne lan? Burada bir tane daha bot var. Kankam şu headshot'ı hemen tut. Sağ evde araba var. Adamı da var. Adam da var. Gördüm adamı, bir dakika. Burada bir durdum. Belki kill alırım diye durdum. Şurada abi adam bak sabit duruyor. Bir dakika. Nice. Tekmiş hem de. İndirdik onu. Çok güzel be. Orada bence başka adamlar da var abi. O sanki biraz öne bakıyordu. Oraya gitmeyeceğim. Şu üste doğru oynayalım. Drop alınmış mı? M K var abi dropta ama set üçü var. Aha üstte araba duydum. Prison'da da adam var. Haydi. Gördüm bu adamı. Bir saniye. Hemen önde. Gaz geldi yalnız. Kanka çabuk göster bana. Arabaya bindi. Headshot.
Nice, ikisi de öldü. Hemen gitmem lazım buradan. Hayır hayır hayır. Ay, sağda adamlar var. Bir dakika. Tamam. Hemen bir sağlık çantası abi. Adamları gördüm. Aa, son iki kalmış. Onlar da bunlar galiba. Hemen canımı basayım da önce. Biraz yedi. Aga safe adamlarda ya. Gördüm adamı solda. Şur şurada. Headshot. Nice baydım. Diğeri sağda bir yerde. Aga smoke atmam lazım. Rushlamam lazım şu an. Şöyle tüm smoke'larımı atıyorum. Rushlayayım oraya doğru. Adam da smoke attı. Gördüm adamı. Hadi be. Hadi be, indiremedim. Rushlamam lazım abi şu anda. Bu arada mermi bitiyor. Mermiye hiç dikkat etmedik. İyice smoke'ları yığalım şöyle. Bombalayalım abi şurayı. Bomba. Bir tane daha bomba. Aga mini'ye attım biraz mermi gelsin diye. Biraz sağlı alıyorum ya. Aga ya çok sıkıntı. Duydum önümde. Öne açtı, duyduk galiba. Bir saniye abi. Şuraya bir bomba. Aha bomba attı ya, beni duymuşlar ya. Aha bomba geldi dibime. Oy kit abi. Soldan bir yerden sıkıyor biri. Diğeri de sağdan gelecek, sıkıştıracaklar beni ya. Ah be. Ya uf. Pozisyon avantajını aldı adamlar ya. on yedi puan. dört bin beş yüz abi. dört bin beş yüz bir. Adam var burada abi. Bu ne lan burada? Bot muydu bu? Bot da herhalde. Oğlum bir an dal mı gördüm acaba? Şurada bug mı oldu dedim. Bir baktım adammış. Şurada bir araba var. Adam olabilir orada. Zengin arabası değil mi lan o? Aynen zengin arabası. Lan! Oha! Lan ne oluyor? O nasıl bir sprey? Yok etti arabamı. Yalnız bu insan gibi sıkmıyor. Böyle bir sprey yok ya. Nereden sıktı? Nereden sıktığı bile duyulmuyor. Aşırı uzaktan sıkıyor. Bu adam hile büyük ihtimalle ya. Aga yayan oynamak zorundayız. Nereden sıktığı hakkında hiçbir fikrim yok ama tek... Aha aynen. Tek orası var diyecektim. Oradan bir ateş sesi geliyor şu an. Yasnaya gidip Yasnaya tarafından oynamam lazım benim. Arabasız kaldık ya. Aha önde adam var abi. Bir saniye. Çok iyi. Kili aldım. Bunun arkadaşları da var yalnız. Bunun arkadaşları nerede ki ya? Onlar da mı Yasnaya'da? Gazla birlikte ilerleyeceğim. Aa gördüm galiba şurada. Ay yedim biraz. Aga şuraya bir bomba. Burada adam. Gazda kaldı. Ben de gazda kaldım. Safe'e koşmam lazım. Aga öldük galiba ya. Alan çok vuruyor abi. Bir kit bir kit bir kit. Bu arkadakinin acil gaz ölmesi lazım. Kitim yetişecek mi? Yetişti. Koş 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 koş. Safe'e girdik de çok açıktayız şu anda. Şu kayıyı cover almam lazım. Gazdaki öldü mü acaba ya? Aha gaza öldü biri. Büyük ihtimalle adam. Lan! Ya of, gaza öldü. Tam arkasına geçecektim. Diğer taraftan öldüm. Oha dördüncü olduk bir de ya. on bir puan. Oğlum benim o arabanın o kadar hızlı erimesi normal mi ya? Nereden sıktığı bile anlaşılmadı yani. Aşırı uzaktan sıktı. Bilmiyorum. Devam. Adam geldi. D P buldum bir saniye. Burada abi. Oha kalabalıklar.
Ay çok güzel baydım lan. Darkside kardeşimizi. Tek miydi lan bu? Direkt knock oldu. Burada. Tamam bu öldü. Aa bir tane daha adam var içinde. Bir saniye. Açıktan pik attım ya. Güzel kill aldım. Bir kişi daha var orada. Kaskım yeleğim yok oğlum daha ya. Benim yaptığım hamleyi yaptı adamlar. Bir dakika, bir pozisyon değişikliğine gideceğim abi. Bu kısma geçtim. Acaba ne yaptı adamlar? Lootlasak mı burayı ya? Riskli var ya birazcık. Bir kaskım yeleğim olsa çok güzel olacak şu an. Aha burada adam. Beni gördü mü? Burada. Yakalandın. Kardeşim benim ya, yakalandın. Güzel, bunları aldık. Yalnız bunlar iki kişi vurduk biz. Nasıl oluyor anlamadım. İki mi geldi acaba bunlar ya? Ayak sesi var burada. Okey, bot bu. Militadan kaçtım bu arada, korktum ya. Aha burası güzel lan. Evet evet iyi burası. Allah yedim. Nereden yiyoruz abi? Buradan mı yedik? Bir yerden yedik ama. Aha şurada adam var lan. Şuradaydı, gördüm gördüm gördüm. Bir saniye. O adam safe'te mi orada? Tamam tamam gördüm adamı. Problem yok. Ağacın orada. Şuradan bir sürü nak aldılar. Biz safe'teyiz burada. Şu önümüzdeki adamları vurursak biz aslında iyiyiz burada ya. Ama önümüzdeki adamlar tehlikeli baya. Birazcık beklememiz gerekiyor o yüzden burada. Aha geliyor. Burada. Nice. Hadi be, kill'i çekemedim. Bir dakika, gösteriyor mu? Evet. Nice, kill'i aldım abi. Bu evdekiler bir beni bildi ama artık. Sis geldi bu arada. Evdekilerin beni öğrenmesi kötü oldu ya. Ama evdekiler safe'te ya. Buraya hamle yapmazlar herhalde. Şu en ilerideki adamlar hamle yapmak zorunda. Derken bir spreyler geliyor. Aga benim şu arabayı patlatacaksanız patlatın da. Ben de rahat edeyim, siz de. Ama patlatamıyorlar ya. Ben şu önümdekileri vurmaya çalışmam lazım abi. Bak bak bak. Psikopat gibi sprey atılıyor. Lan lan lan. Lan hayır. Aga şu arabayı patlatırken ölüyorduk ha. Bomba gelecek şimdi buraya abi. Canı basmam lazım hızlıca. Ha molotof geldi. Adam nerede şu an? Bir bomba. Sağa doğru da bir bomba. O da bomba atıyor. Gördüm adamı. Burada. Nice. Lan nereden yiyoruz? Şu tarafa abi bir bomba da. Hemen reload atmam lazım. Şunun killini çekelim. Hemen kit abi. Oraya bir kafa geldi galiba. Enerji. Aa sola bir smoke geldi. Bir enerji daha. Nerede oğlum adam? Aa solda gördüm. Şurada. Çok güzel, onu da indirdik. Sadece evdekiler kaldı şu an. Yalnız evdekiler dört kişi mi? Gördüm evdekileri. Aha arabaya bindi. Nice, bir knock. Sıkıntı yok. Yakın var abi bir tane. Sağda var. Bir reload. Ay vurdu ya. Ama dört kişilerdi zaten. Çok sıkıntılı pozisyondu ya. Şu önümdeki fight'ı bir tık daha erken bitirip adamları evden çıkartmayacak düzeye getirseydim belki alırdık. Ama bu pozisyon bayağı zordu abi. Güzel altı kill ikincilik çok çok iyi. Güzel bir puan alırız abi. on dört mü? Daha fazla beklerdim bu arada ya. Aa adam var lan şurada. Bot mu bu? Çok güzel abi. Tamam indirdik onu. Bot da herhalde ya o. Darkside'ı ben demin vurmamış mıydım lan? Aynı oyundayız. D P ile vurmuştum kardeşimi ya. Solda araba var. Oğlum adamlar var lan burada. Bir dakika. Baydım bir tane. Bir dakika.
Nice, bir knock daha var ama onu kaldıracak ya. Sen bir öl. Aga mermim az lan M yedide. Çok fazla M yedi ile sıkmayacağım. O adam şu an knock'ı kaldırıyor. Ben bir pozisyon değişikliği yapayım. Şu dağa doğru çıkacağım ya. Durdum burada. Lan! Hayır! Sen nereden çıktın? Abi ya. Sen nereden çıktın ama ya? Eksi on üç. Az önceki oyun tamamen çöp oldu ya bildiğin. Burada adam mı var? Aynen. Onu bir indirelim abi. Kankam sen bir hemen öl. Teşekkürler. Aha adam var burada. Oha bir tane daha bot. Kankam kaçma. Öl. Lan buralar lootlanmış. Ayak sesi. Okey vurdum. Oğlum buralar lootlanınca çok korktum da bu da mı bottu? Oğlum bir oyunda üç bot nasıl gelebilir ya? Nereye kayboldun lan bot? Aha burada. Aha burada bir kişi daha var. Oğlum bu da bot bu arada. Lan öyle işte kankam. Heh aldık onu da. Bu ne oğlum, dört kill'le başladım. Ha birini gördüm tepede. Bana mı sprey atıyor? Yo. Şurada adam. Bir dakika birazcık açık verse indirirdim onu ya. Buradan bine kalıp bitirirsem on numara olur bu arada. Aga burası çok kalabalık da beni biliyorlar mı? Aha beni gördüler abi. Çok kötü oldu bu. Aha safe'i bana attı. Ama çok sıkıntı ya. Yerimi anladılar. Arabayla kafa atarlarsa hele işim bayağı sıkıntı. Gördüm adamı tepede. Headshot. Ulan nasıl bayılmadın ya? Hemen bir kit basalım abi. Headshot attım, devamına getiremedim. Orada bir fight var. Aha. Bir şeyler oluyor abi. Oy, birilerinin knock falan oldu abi. üç kişi kaldı sadece. Birazcık sağlı oynayacağım ya. Son takım bence orada. Pozisyon değiştirelim hem. Orada olduğumuzu biliyorlar çünkü. Aga burası da hiç güzel değil ki ya. Aha, araba geliyor. Aga hayır. Lan ya diğeri de soldaymış. Aynen ikinci olduk. İki kişi arabada, bir kişi de arkada bırakmışlar abi. Keşke yerimi değiştirmeseydim ya. on iki puan. Bir önceki oyunu telafi etmiş gibi olduk.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop.